Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Feraye'yi bulabildin mi? Ben ne söyledi? Bir şey konuştunuz mu?
Değişen bir şey yok. Ne olur bana soru sorma kardeşim.
Ya ne var abi, merak ettim. Allah Allah.
Merak edecek bir şey de yok. Rezalet günler tüm hızıyla devam ediyor.
Gerçekten Londra'ya gidecek misin?
Evet. Düğün günü giderim.
Yani düğün de oluyor.
Kapatalım konuyu.
E tamam. Tamam kapatalım. Gittiğinde döneceksin ama değil mi yani öyle?
Dönmem Okan. Kalırım.
Abi biraz dayan ya. Güven bana bak, her şey güzel olacak. Bu mu yani? Böyle bakacak mısın? Ya birazcık güven ya. Tamam bak biliyorum ben de. Ortalık yangın yeri ama çözeceğiz, düzelteceğiz.
Kafam mı iyi?
Yok be oğlum, ne alakası var? Allah Allah. Birazcık umutlu ol diye söylüyorum ya.
Ne var sırada peki? Yarın güneş başka doğabilir.
Abi gerçekten ben uğraşamayacağım seninle, ben gidiyorum.
Gel, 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 gel. Gel. Gel.
Bak bütün düğümleri çözeceğiz. Sana söz veriyorum. Güven bana. Ne olursun tamam mı? Bak her şey yemin ederim çok güzel olacak.
<laughs> Oğlum kişisel gelişim kitabı gibi konuş.
Ya Allah Allah. Gelmişken iki çay içelim bari. Sonra kaçarız. Ha?
Olur.
İyi.
Ben biraz kalırım ama.
Sıkıntı yok. İki çay alabilir miyiz ya?
Tabii abi, hemen geliyor.